Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı sabahlar sayın hocalarım. İnşallah Akademik Arapça Muhadese kitabımızın on üçüncü dersiyle tekrar sizlerle birlikteyiz. Ed-dersu thalithe aşara, on üçüncü ders, yavaş yavaş kitabın sonuna doğru geliyoruz artık. Şekkatun lil icar, kiralık daire. İnşallah on üçüncü dersteki konumuz şekkatun lil icar, kiralık daire olacak. Erade Ekremu, Ekrem istedi en yeste'cira, kiralamayı, şekkaten karibeten minel camia, üniversiteye yakın bir daire kiralamayı istedim. Fedehale girdi ila mektebil akar, emlak ofisine, mektebil akar, emlak ofisine girdim. Esselamu aleyküm. El akari, emlakçı. El akariyu, emlakçı. Ve aleykumusselam. Tefaddal. Buyurun. Hel min hidme, yani nasıl yardımcı olabilirim? Yapabileceğim bir şey var mı? Neam, evet. Ebhasu, arıyorum. An şakkatin, bir daire arıyorum. Fi hayyil camia, üniversite mahallesinde bir daire arıyorum. Keyfe turidul beyte, evi nasıl istiyorsun? Yani nasıl bir ev istiyorsun? Gurfetani, iki oda ve saletun yunasibuni. İki oda ve bir salon benim için uygundur. Yunasibuni, benim için uygundur. İki oda ve bir salon. Yucedu, bulunuyor. Şakkatun, bir daire. Fi hayyil camiati, üniversite mahallesinde. Min gurfeteyni, iki oda ve saletin, ve bir salon ve şurfetin kebira, ve büyük bir balkon ve büyük bir balkon. Hâzâ cemilun, bu güzel. Bu güzel. Hel minel mümkün, mümkün mü? En erahu, onu görmem. Onu görmem mümkün mü? Ve kem ücretuhu, ve onun ücreti ne kadar? Ve onun ücreti ne kadar? Ücretuhu münasibetun. Ücreti uygundur. Ücreti uygundur. Femaniyete liratin Türkiye. sekiz yüz Türk lirası. sekiz yüz Türk lirası. Ve ba'de zuhri, ve öğleden sonra nezhebu, gideriz, literahu, onu görmeye, in eratte, eğer istersen. Eğer istersen öğleden sonra onu görmeye gideriz. Affen nesitu, affen özür dilerim, nesitu unuttum, nesitu unuttum. Fi eyyi tabikin eşşakka, daire kaçıncı katta? Eyye tabikin, kaçıncı katta? Fit tabiki rabi'i, dördüncü katta ve rakmu şakkati aşara, ve daire numarası ondur.
Et-tabikur rabi' dördüncü kat mı? Dördüncü kat mı? Ve hel fil binai mis'adun? Binada asansör var mı? Mis'ad asansör kelimesi. Bittekidi tabii ki de fihi mis'adun, yani binada asansör var. Tabii ki de binada asansör var. Hâzâ ceyyidun, bu iyi. Hâzâ ceyyidun, bu iyi. Neltaki ba'de zuhri. Öğleden sonra neltaki buluşuyoruz inşallah. İnşallah öğleden sonra buluşuyoruz. Hasenen güzel. Hasenen güzel. İyi. Ene bi intizarike. Ben seni bekliyorum. Ben seni bekliyorum. Fil mektebi ofiste ba'de zuhri öğleden sonra. Şimdi burada kelime ve tabirlerimiz var. Hâzâ cemilun, bu güzeldir. Hâzâ cemilun, bu güzeldir. Afven, özür dilerim, affedersin. Bittekidi tabii ki. Bittekidi tabii ki, kesinlikle. Hâzâ ceyyidun, bu iyidir. Hâzâ ceyyidun, bu iyi. Minel mümkün, yani mümkün. Mesela minel mümkün en ezhebe, gitmem mümkün. Minel mümkün en ekule, yemem mümkün. Hasenen iyi, güzel anlamında. Şimdi el kelimatul cedide, bu ders gördüğümüz yeni kelimelere bakalım. Mektebul akar, emlak ofisi. Emlak ofisi. Hayyun mahalle, ehyâ'u mahalleler. Şurfetun balkon. Şurfetun balkan, balkon. Ez-zuhru öğlenleyin. Ez-zuhru öğle vakti. Behase aradı, yebhası arıyor, ibhas ara. Gurfetun oda, gurafun odalar cemisi. Mektebun ofis, mekatibu ofisler cemisi. Tabikun kat, tavabiku katlar cemisi. El bina'u bina, el ebniyetu binalar cemisi. İlteka karşılaştı, tanıştı, iki anlamada gelebilir. Yeltaki karşılaşıyor, iltaki karşılaş emir fiili. Saletun salon, salatun salonlar. Salon, salonlar. Mis'adun asansör. Evet, mis'ad asansör kelimesi. Şimdi şuradaki kelime ve yardımcı tabirlere şöyle bir bakalım. Şekkatun lil icar, kiralık daire. Şekkatun lil bey'i, satılık daire. Aktun siyahiyyun, yani turistik sözleşme. Aktun seneviyyun, yıllık sözleşme.
Mucemme'un sekeni apartman demek. Yani oturanları toplayan yer anlamında apartman mücemme'un sekeni. Mıntıkatun sekeniye ve mıntıkatun sinaiye yani sanayi bölgesi, yerleşim bölgesi. Mantıkatun sekeniye yerleşim bölgesi, mantıkatun sinaiye sanayi bölgesi. Hayyun şa'biyun. Şimdi hayyun mahalle, şa'biyun yani popüler mahalle anlamında. Şari'un ammun da ana cadde sayın hocalarım. Şari'un ammun ana cadde. Evet, gelelim Et-tedribul evvel birinci alıştırmaya. Da alamete sahih evil hata emamel ibarat. Okumuş olduğumuz parçayla alakalı şimdi altı tane ibare göreceğiz. Yani cümle göreceğiz. Bu cümlelerde doğru olanlara tik işareti, yanlış olanlara da çarpı işaretini koyacağız. Bakalım. Ekremu yuridu gurfeten fissekenil cami'i. Ekrem üniversite yurdunda bir oda istiyor. Bu yanlış çünkü Ekrem bir daire istiyor. El beytu fihi şurfetani sagiratani. Evin içerisinde iki tane küçük balkon vardır. Bu da yanlış çünkü ne vardı? Evde şurfetun kebiratun büyük bir balkon vardı. Kâlel akariyyu emlakçı dedi ki fil beyti gurfetani ve şurfe. Ee, evde iki oda bir balkon vardır. Bu da yanlış, ne olacaktı? Fil beyti gurfetani ve saletun ve şurfetun. Bir de salon vardı çünkü. La yucedu fil binayı mis'adun. Binada asansör bulunmuyor. Bu da yanlış, ne olacaktı? Yucedu fil binayı mis'adun. Seyeltaki Ekremu me'al akariyyi ba'de zuhri. Ekrem emlakçı ile beraber öğleden sonra, yani emlakçı ile öğleden sonra buluşacak. Bu doğru. Ucretul beyti semaniye, yani semaniyete lira fi tabiki rabi, yani dördüncü katta ve sekiz yüz lira ücreti olan bir ev bu. Dördüncü katta ve sekiz yüz lira ücreti olan bir ev. O yüzden bu doğru. Evet, semaniyete miye, sekiz yüz anlamında. Devam edelim. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Ecib anil esile, gelen soruları cevaplayın alıştırması. Mimme yetekevvenül beyt, yani ev nelerden oluşuyor? Ev nelerden oluşuyor? Yetekevvenül beytu gurfetani, mesela iki oda ve saletun bir salon ve şurfetun balkondan oluşuyor diyebiliriz.
Hel hunake mis'adun fil bina, yani orada binada asansör var mı? Neam. E, ne diyelim? Neam hunake mis'adun fil bina. Kem ucretul beyt? Evin ücreti ne kadar? Ucretul beyti semaniyete mi'e lirate Türkiye, yani sekiz yüz lira. Me unvanu şakka, şakkanın yani dairenin e, numarası kaç, adresi kaç? Unvanu şakkati ne diyelim? Unvanu şakkati aşara on. Fi eyyi tabikin kâneti şakka, daire hangi kattaydı? Daire hangi kattaydı? Kâneti şakkatu fit tabikir rabi'i, dördüncü kattaydı. Mete seyelteki Ekremu me'al akari, Ekrem emlakçıyla ne zaman buluşacak? Seyelteki Ekremu me'al akariyi ba'de zuhri olacak. Öğleden sonra buluşacak. Et-tedribu thalithu, üçüncü alıştırma. İntebih, dikkat et. Litteabiri taliye. Gelen şu tabirlere dikkat et. Alıştırması bakalım. Sual, burası soru bölümü, burası da cevap, cevap bölümü. El akariyyu, emlakçı diyor ki, emlakçı diyor ki, hel min hidme, yani nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim? Gerçi şöyle bir bakalım. Hmm, acaba birbirleriyle aynı mı? Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, hel minel mumkin en uşahide mesela, görmem mümkün mü onu? Neam, evet. Ebhathu an şakka. Evet, bir daire arıyorum. Neam, bir daire arıyorum. Taban, tabii ki de. Bittekid, kesinlikle. Ya da la, hayır. Şimdi e, şöyle bir soru sorulursa nasıl yardımcı olabilirim? Neam, evet, yani yardımcı olabilir miyim? Evet, bir daire arıyorum cevabı verebiliriz. Ya da Ekrem dediğinde görmem mümkün mü dediğinde emlakçı şöyle cevap verebilir. Taban, tabii ki, bittekidi kesinlikle ya da la, hayır cevaplarını verebilir. Hel min hizmetin, nasıl yardımcı olabilirim? Neam, evet, ebhathu an şakkatin, bir daire arıyorum diyebiliriz. Bu tarz bir cümle kurabiliriz. Ya da hel min hizmetin, nasıl yardımcı olabilirim sorusuna neam ebhathu an ebi, evet babamı arıyorum cevabını da verebiliriz. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. Hati cümelen anit teabiri taliye müstakdimen kelimat. Şimdi e, bu tabirleri kullanarak ne yapacağız? Cümleler oluşturacağız. Mesela nukudi, benim param anlamında. Mesela ne diyelim? E, ebhasu an nukudi, paramı arıyorum.
Olabilir. Veya mescidun kelimesi ne denebilir? El mescidu ba'idun an beyti. Mescit benim evimden uzaktır. Ya da edrusu fi kulliyetil ilahiyat, ilahiyat fakültesinde okuyorum. Eskunu fi hayyil matar, havaalanı mahallesinde oturuyorum. Seezhebu ba'de zuhri ila mektebil akar. Öğleden sonra emlak ofisine gideceğim. E, ledeyye uhti es-sagira. Benim küçük bir kız kardeşim var. Ledeyye uhti es-sagira. Benim küçük bir kız kardeşim var. Et-tedribul hamisu, beşinci alıştırma. Tebadili suale vel cevabe me'a zümelaike. Arkadaşlarınla beraber soru ve cevapları değiştir alıştırması. Arkadaşlarınla beraber soru ve cevapları değiştir alıştırması. Mesela keyfe şekkatu. Keyfe şekkatu, daire nasıl? Eşşekkatu kebiratun, daire büyüktür. Rakmu şakkati aşara. Mesela daire numarası ondur gibi. Keyfel kulliyetu, fakülte nasıldır? Fakülte nasıldır? Mesela ne diyelim? El kulliyetu, fakülte kebiratun büyüktür. Fakülte büyüktür. Mesela burada es-sale kelimesi var ya da cemiletun diyelim. Hmm. Tamam. E, Keyfel kulliyetu, el kulliyetu cemiletun, fakülte güzeldir. Rakmus saleti, salon numarası seb'atun yedidir. Keyfel müsteşfe, hastane nasıldır? El müsteşfa nazifetun, hastane temizdir. Rakmul babi selâfetun, kapı numarası üçtür. Keyfe sekenu tullabi, öğrenci yurdu nasıldır? Es-sekenu tullabiyyu ceyyidetun, öğrenci yurdu iyidir. Rakmut tabiki, kat numarası isnen ikidir. Buraya da istediğimiz soruyu yine buna benzer bir kalıbı kendimiz kullanabiliriz. Et-tedribu sadisu, altıncı alıştırma. Altıncı alıştırma. Sil beynel cümeli ve ma yunasibuha, cümlelerle onlara uygun olanları eşleştireceğiz. Yani birbirleriyle burayı eşleştireceğiz. Şöyle bir bakalım. El beytu cemilun cidden, ev gerçekten çok güzeldir. Fihi şurfetun kebiratun cidden, ve onun içerisinde gerçekten büyük bir balkon vardır. La uhibbu şukaka, yani daireleri sevmiyorum. Eşşukakal aliyete fil bina, apartmanı, binadaki yüksek daireleri sevmiyorum. Teskunu caratuna, bizim komşumuz oturuyor. Fil Fatih fi İstanbul, yani İstanbul'un Fatih semtinde oturuyor.
Ya da şöyle diyelim. Hmm, fi beytin ücre, kiralık ev. Şunu düzeltelim. Ya da e, tamam doğru. Teskunu caratuna fi beytin ucra. Bizim komşumuz ücretli bir evde, yani kiralık bir evde oturuyor. İste'cara ammi, amcam kiraladı fi Hayyil Fatih fi İstanbul, İstanbul Fatih mahallesinde bir ev kiraladı. Limetbahi beytine, bizim evimizin bir mutfağı, gurfetani iki odası ve metbahun ve şurfe bir mutfak ve e, bir balkonu var. Bakalım bunda da acaba yanlışlık var mı? Şöyle bir bakalım. Evet doğru. Limetbahi beytine, evimizin mutfağı için, evimizin mutfağı için gerçekten büyük bir balkonu var dersek olur. Tamam, evet, şu ikisinin eşleştirmesini değiştirelim. Limetbahı beytine şurfetun kebiratun cidden, el beytu cemilun cidden fihi gurfetani. Evet, şimdi doğru oldu. Yani evin, ev gerçekten çok güzeldir. Onun içerisinde iki oda, bir mutfak, bir de balkon var. Bizim evimizin mutfağı için gerçekten büyük bir balkonu var oldu. Evet, doğru eşleştirme bu. Et-tedribu sabi'u, yedinci alıştırma. Ecib anil esiletil, yani ecib anil esile, sorulara cevap verin alıştırması. Hel teskunu fi beyti ucretin? Sen ücretli bir evde, yani kiralık bir evde mi oturuyorsun? Neam, eskunu fi beyti ücretin. Evet, kiralık bir evde oturuyorum. Fi eyyi tabikin tergabu en teskune. Hangi katta oturmaya rağbet ediyorsun? Ve limâze? Ergabu, ra- rağbet ediyorum en eskune oturmaya fit tabikil evvel birinci katta. Li'enneni, li'enneni çünkü ben ehâfu minel aliye, yani yüksekten korkuyorum. Kem gurfeten fi şakkatike. Senin dairende kaç oda var ve kem şurfeten ve kaç balkon var? Ne diyelim? Fi şakkati gurfetani, dairemde iki oda var ve şurfeten vahideten ve bir tane balkon var. Kem ucretul buyuti fi hayyikum. Sizin mahallenizde evlerin kirası ne kadar? Ucretul buyuti fi hayyina, bizim mahallemizde fi hayyina ne diyelim? Hamsetu miye, hamse miye liratı Türkiye, yani beş yüz lira. Men yeskunu me'ake fil beyt, evde seninle beraber kim oturuyor? Yeskunu ma'i fil beyti, evde benimle beraber oturuyor. Zevceti ve ibni ve ibneti. Hel tufaddilul beytel kebira emis sagira, büyük evi mi yoksa küçük bir evi mi tercih edersin? Ufaddilu el beytel kebira, Büyük evi tercih ederim. Et-tedribu thâminu sekizinci alıştırma. Ekmil el cümelel atiyete kemâ fil misal. Gelen cümleleri örnekte olduğu gibi tamamlayacağız. Bakalım. An eyyi şeyin tebhasu. Neyi arıyorsun? Ebhasu an şakkatin lil icar. Kiralık bir ev arıyorum. An eyyi şeyin tebhasu. Ebhasu an beytin lil bey'i. Satılık bir ev arıyorum. An eyyi şeyin tebhasu. Ebhasu an ma'in lişşurbi. İçmek için su arıyorum. An eyyi şeyin tebhasu. Ebhasu an mektebetin liddiraseti. Okumak için bir kütüphane arıyorum. Okumak için bir kütüphane arıyorum. An eyyi şeyin tebhasu. An eyyi şeyin tebhasu ne arıyorsun? Ebhasu an mescidin lissalati. Namaz için bir mescit arıyorum. An eyyi şeyin tebhasu ne arıyorsun? Ebhasu an hafiletin lisseferi. Yolculuk için otobüs arıyorum. An eyyi şeyin tebhasu ne arıyorsun? Ebhasu an şirketin lil ameli. Çalışmak için bir şirket arıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bu alıştırmada hem şu an eyyi şeyin tebhasu kalıbını ezberlememiz hem de buna cevap olarak ebhasu an, yani fiil ve harfi ceri birlikte kullanmamız, ebhasu an kalıbını bize öğretmeye çalışan güzel bir alıştırma. Et-tedribu tasi'u dokuzuncu alıştırma. Ekmil el cümele me'at taghyiril lazim. Gerekli değişiklikleri yaparak cümleleri tamamlayın alıştırması. Kema fil misaleyn iki örnekte olduğu gibi. Bakalım. Hel min hidme? Yardımcı olabilir miyim? Neam, evet. Ebhasu an şakkatin. Daire arıyorum. Ene dediği için ebhasu ben arıyorum oldu. Hel min hidmetin yardımcı olabilir miyim? La, hayır. Hayır. Yantaziru sadikahu huna. Huve yani o, yantaziru bekliyor, arkadaşını burada bekliyor. O arkadaşını burada bekliyor. Seeşteri kamisan. Şimdi burada ne yaptık bizler? Şu huveleri fiillerle oynadık. Burada da aynısını yapabiliriz. Mesela hel min hidmetin? Neam. Seneşteri kamisan. Evet, gömlek alacağız. Seneşteri kamisan. Hel min hidmetin yardımcı olabilir miyim? Neam. Hiye tentaziru. Tentaziru seyyarate. O araba bekliyor. Hel min hidme yardımcı olabilir miyim? Neam. Huve yuridu kilogramen vahiden minet tuffa. Evet, o bir kilogram elma istiyor.
Hel min hidme, yardımcı olabilir miyim? Neam, evet. Hum onlar, yani vada'u, vada'u el kise, onlar torbayı koydular. Vada'u el kise. Buraya la diyelim ya, yardımcı olabilir. Hayır, onlar torbayı koydular. Etecevvelu fis-suqi, yani çarşıda dolaşıyorum. Ne diyeceğiz? Hel, e, hel min hidme, yardımcı olabilir miyim? La, hayır. Hunne yani ne diyelim buna? Yensurne yani yetecevvelne fis-suqi. Yetecevvelne fis-suqi, çarşıda dolaşıyorlar. Seehcizu tezkirete sefer. Yani yolcu bileti ayırtacağım. Hel e, eyyü min hidme, hel min hidme, yardımcı olabilir miyim? Neam, evet. Se yehcizu, seyehcizani ayırtacaklar. Tezkirete seferin. Seyehcizani tezkirete seferin. Hel min hidme, yardımcı olabilir miyim? La, hayır. El abi bil kurreti. Hayır, topla oynuyorum. Hayır, topla oynuyorum. Et-tedribul aşiru, onuncu alıştırma. Bu gelen tabirleri, şu gelen tabirleri cümle içerisinde kullanacağız. Bakalım. Hel min, hel minel mumkin. Mesela hel minel mumkin en erahu. Onu görmem mümkün mü? Affen nesitu nukudi fil beyt. Affedersin, paramı evde unuttum. Ene bi intizarike. Ben seni bekliyorum. Ba'de zuhri inşallah. İnşallah öğleden sonra seni bekliyorum. Hâzâ cemilun. Bu güzel. Velakin ancak dayyikun ancak dar. Velakin dayyikun ancak dar. İndemâ kuntu zehebtu. Ben gittiğim zaman. İndemâ kuntu zehebtu ilel medreseti. Ben okula gittiğim zaman seera göreceğim ya da e, git, bu mazi olduğu için ra'eytu gördüm estikai arkadaşlarımı. Hasenen güzel. Uridu vahiden minhu. Evet, ondan bir tane istiyorum. Hasenen güzel. Uridu vahiden minhu. Evet, ondan bir tane istiyorum. Şimdi geldik etehaddesu bölümümüze. Kale Fuadun. Fuat dedi ki indemâ zehebtu lil ameli. Çalışmak için gittiğimde ila medineti Konya, Konya şehrine çalışmak için gittiğim zaman İstecertu beyten sagiran, küçük bir ev kiraladım. Me'a sadiki, arkadaşımla beraber fittâbiki thâni, ikinci katta bir ev kiraladım. Kânel beytu kariben mineşşerike, ev şirkete yakındı. Ve kâne fîhî, ve onun içerisinde vardı gurfetun mütevassitatun ve saletun. Yani orta büyüklükte bir oda ve salon vardı. Ve metbahun bir mutfak vardı. Ve hammamun ve banyo vardı. Ve ustecertuhu, ben onu kiraladım.
Selâsummi'e lirat, yani üç yüz liraya kiraladım. Fehuve münasibun cidden lene. Bu bizim için gerçekten çok uygundur. Bu bizim için gerçekten çok uygundur. Ve eftalu şeyin fihi, ve o evde en tercih ettiğim şey, eftalu şeyin fihi, o evde en tercih ettiğim şey ennehu karibun min mevkifil hafilat. O otobüs durağına yakındı. Ve lizalike bundan dolayı kunna biz idik, netecevvelu dolaşıyorduk, fil medineti şehirde bir suhuletin kolaylıkla. Biz bu yüzden şehirde kolaylıkla dolaşıyorduk. Geldik hivarun tebaduli, karşılıklı diyalog bölümüne. Burada arkadaşlarımızla beraber konuşacağız ve onlara anlatacağız. Neyi? Kullu vahidin an binaihi. Herkes binasını, dairesini, adresini. Bunlardan bahsedecek. Binamızdan, dairemizden ve adresimizden arkadaşlarımıza bahsedeceğiz. Karşılıklı. Biz birisine bahsedeceğiz, o da başka birisine bahsedecek. Bu şekilde tamamlayacağız. Evet, böylelikle on üçüncü dersimizin de sonuna geldik. on dördüncü derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.